İkinci balık da geliyor. Az önce bir 2 kiloluk incir pullusuydu. Şimdi tekrar yine vurdu başka bir oltaya.
Biraz öteye geç, şunu çekeyim şöyle. Üst üste gelmesin diye. Bak. Ben biliyorum balık var ya. Akıtmış çünkü.
Ahtapot dayım beni görünce balık yakalamak.
Geliyor, bak, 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 geliyor, geliyor.
Evet. Beni görünce balık yakalamak aklına geliyor herhalde. Bugün sabahtan beri bir şey vurmuyor diyordu. Yavaş yavaş çek kendine doğru abi.
O onun biraz ufağı.
Evet. Ufa evet. Ahtapot amcamın.
Ufağı olsun bizim olsun.
Heh. Yine bir incir pullusu.
Ufağı olsun bizim olsun değil mi?
Hı hı.
Bak nereden takılmış görüyor musun?
Nereden?
Bak
He, yüzgece takılmış.
yani.